Arkadaşlar şimdi hep beraber lahmacun yemeye gidiyoruz.
Süper.
Süper. Şimdi ben bunu niye yapıyorum biliyor musun? Zaten ailemsiniz. Sizi tabii ki yemeğe her zaman götürürüm de. Şimdi yaz gelirken diyorlar ya lahmacun Bodrum'da 200 lira, 250 lira. Bu sene 500 lira yazarlar Allah bilir.
Evet.
Sizce şimdi yemeğe gideceğiz. Lahmacun Bodrum'da tanesi kaç liradır?
40 lira.
40 lira diyorsun.
E, 40 lira diyorum ben.
Hidayet.
15-20.
Bir, de, bir tane söyle. Heyecan var mı şöyle lahmacun yemeye gidiyoruz? Tarçı. Sen de yiyecek misin lahmacun tarçı? Özcan ailesi görev başında. Lahmacun kaç lira Bodrum'da? Onu haber yapmaya gidiyoruz. Ve tabii ve tabii ki tarçınla birlikte. Tarçınsız görev olmaz. Merhaba, hoş bulduk. Sayın patron, gazeteci Bilal Özcan ben. Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Merhaba, merhabalar. Hoş geldiniz.
Bodrum'da lahmacun kaç lira?
Şu anda lahmacun bizde 28 lira oldu. Birkaç gün önce 25 liraydı 28 oldu.
28. Öyle mi?
Evet.
Ee, peki o 3 liralık fark neden oldu?
Ee, kıymaya gelen zamdan dolayı.
Kıymaya gelen zamdan dolayı.
Kıyma ve un.
Kıyma ve undan dolayı.
Evet.
Peki bir bakalım e, eşim ve çocuğumla beraber geldik bir tadacağız.
Hemen.
Teşekkür ederim.
Hemen, hemen.
Ha şunu sorayım peki size. Diyorlar ki Bodrum'da lahmacun 250 lira, Bodrum'da lahmacun 300 lira. Hep böyle haberler çıkar yazın başında biliyorsunuz. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ee, o haberlerin çıkması bence o haberlerin çıktığı yerler özel yerler.
Hmm.
Beachler, kaliteli beachler. Yani oraya normal bir vatandaşın girmesi biraz zor. Ee, zaten özel yer olduğu için oraya giden kişi 250 lira lahmacun da pahalı bulmuyor bence yani.
Peki şunu da sormak istiyorum. Bodrum'un genelinde e, sizin fiyatta mı yoksa yüksek fiyatta mı lahmacun satılıyor? Genelinde.
Genelinde şu anda 25-30 lira civarında lahmacun fiyatı Bodrum piyasasında şu anda.
Genelinde öyle değil mi?
Genelde öyle evet.
İnsanlar gelenler yerli turist, yabancı turist 25-30 liraya her ilçesinde, Bodrum her semtinde, mahallesinde lahmacun yiyebilir.
Yiyebilir.
Ama parası çoksa beachlere gider. Değil mi?
Evet.
Özellikle Türkbükü'nde galiba Yalıkavak'ta.
Türk ve Yalıkavak'ta evet, evet.
Türkbükü ve Yalıkavak'ta.
O- Oralar özel yerler abi. Oralar hani dediğim gibi herkes oralara gidemez yani.
Evet.
Oraya giden de o lahmacun fiyatını o kadar yüksek bulmaz.
Peki o o o, o pahalı lahmacunun muhteviyatı, içeriği e, ne var? Altın tozu mu atıyorlar içine?
Yok lahmacun her, her yerde lahmacundur yani.
Her yerde lahmacun.
Kıyması, soğanı, domatesi olan lahmacundur her yer. Nereye gidersen gidin lahmacun lahmacundur yani. Değişmez.
Tamam.
Ama e, marka var, yer yer var yani. Yeri değişik.
Yer var.
Nasılsınız lahmacuncular, lahmacuncular? Öğrendim lahmacunun fiyatı kaç lira.
Ne kadarmış?
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Sürpriz. Sonunda hesabı öderken. Bakalım hanginiz bildiniz? Ne söylemiştin? Kaç lira demiştin?
Demiştim.
Sen kaç lira demiştin?
En yakın olan kazanıyor değil mi? Ben 20 demiştim.
Tamam, peki. Bakalım şimdi ben gidip bir şefle konuşayım. Ne katıyor, ne koyuyor içine lahmacunun. Bir bakayım nasıl yapılıyor, geleceğim. Siz, siz siparişi verin. Bana bir tane lahmacun söyle olur mu? Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin çocuklar.
Sağ olun.
Gazeteci Bilal Özcan kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Fırının sıcaklığı ne kadar şu anda?
280-300 derece arası gidip geliyor.
Lahmacun var mı içinde?
Lahmacun şu anda yok. Pidelerimiz var.
Sen bizim için at lahmacun. Ama kaç tane onu garson öğrenecek.
Tabii.
Peki şunu soracağım.
Buyurun.
Ee, lahmacunun içeriğinde ne var? Ne katıyorsun? Ne koyuyorsun lahmacuna?
Evet, Hasan Usta.
Soğan, domates, maydanoz, baharatları ve salçası.
Soğan. Evet.
Salça.
Baharatları ve salçası. Kıymadan bahsetmedin.
Kıyma da var ya, kıymasız olmaz ki.
Kıymadan. <laughs> Peki bir lahmacuna ne kadar kıyma koyuyorsun? Kaç gram?
Valla gramaj olarak tam bilmiyorum ama el ayarı koyuyoruz.
Evet.
Ortalama 280-300 gram oluyor herhalde.
280 bir tanesi. O zaman büyükçe lahmacun.
Büyük.
Biraz büyük. Merak ediyorum. Bek- e, bekliyorum, görmek istiyorum. Peki ben yerime oturayım o zaman geleceğim yine. Teşekkür. Lahmacunlar oldu mu usta?
Son saniyeler efendim çıkmak üzere. Koltuğa attık çıtır çıtır olsun diye.
Kaç dakikası var?
Ortalama bir dakika sonra hazır.
Spesiyelliği mesela e, ceviz mi atıyorsunuz? Farkı ne oluyor?
İçine kaliteli Antep'ten gelen biber salçasını kullanıyoruz.
Kaliteli biber salçası.
Tabii tabii. Baharatlarımız Antep'ten geliyor. Özel.
Antep'ten gidiyor. Bir Antep, Antep ve çok lezzetli gözüküyorlar. Sabırsızlanıyorum. Bir tane daha çıkacak galiba bizim masaya.
Evet acısız geliyor efendim. Acılarda isot kullanıyoruz.
Öyle mi?
Tabii.
O gelen acısız.
Bu acısız.
O banadır.
Acılarda isot pul biber karışımı var. Yine kendi baharatlarımız.
Bodrum'un lahmacunu. Bodrum'da lahmacun 500 lira olacak diyorlar bu sene. Ne diyorsun sen ustası olarak bu işin?
Ee, evet onlar biraz abartı ama e, bize de sıkıntı var. Şöyle bir şey var. Ee, kiralar arttı ister istemez.
Kiralara.
Tabii her şey biraz burada.
Zincirleme.
Tabii.
Yükseliyor.
Yüksek yani. Anlatamıyorum.
Evet. Bu da benimki.
Bu da evet bu da acısız lahmacunumuz.
Bir tutar mısın şöyle? Bir tutar mısın şöyle?
Buyurun efendim.
Evet. Ne kadar duman, duman üzerinde duman. Bodrum lahmacunu. Bakın bu 28 lira.
Evet.
Hani yazıyorlar ya Bodrum'da lahmacun 300 lira, 500 lira filan. İnanmayın. İnanmayın, inanmayın. Buyurun.
Afiyet olsun efendim şimdi.
Sağ olun.
Benimki de orada. Vallahi getirdi arkadaş. O işte benimki bu, benimki bu. Acısız.
Şu bir acılı.
O Şebnem ne kadar güzel gözüküyor. Oo harika gözüküyor. Teşekkür ederim. Hido hepimizden fazla iki, iki tane yemek istedi. Buyur Hido afiyet olsun. Şebnem limon sıkıyorsun. Bodrum lahmacun bu bak. Şimdi bu sene bunun için 500 lira yazacaklar ona göre giyin. 500 lira yazacaklar şimdi. Bizim e, her şeyi bilen, koklayan gazeteci arkadaşlar. Oh yarasın oğluma. Bodrum lahmacunu yiyor. Şebnem soğansız da yemez. Yani ne hissediyorsun?
Çok güzel çıtır çıtır lahmacun. Fiyat da çok uygun.
Evet.
Şimdi mideye indireceğiz.
Seni biraz röport- röportaja tutayım. Ee, ve biraz geç e, yapayım mı öyle bir şey? Biraz he? İster misin?
E, soğumasın yiyelim.
Soğumasın. Ben bir, bir an evvel ben de yiyeyim öyle mi diyorsun?
Evet evet sen de otur.
Seni gidi seni. Peki oğlum e, sen kaç lira demiştin?
20.
20. Sen kaç lira demiştin?
O kırk kırk.
Ya kaç lira acaba çok merak ediyorum. Ve bir hanginiz bileceksiniz? Hadi lütfen ye ısır. Isır ısır ısır. Yarasın. Oo, bir de sen ısır oğlum. Bir de sen ısır. Bodrum lahmacun. Bu sene 500 lira yazacaklar bunun için. Gazeteci, çok iyi bilen gazeteci arkadaşlarımız. Hadi ben de yiyeyim ya bana müsaade edin. Bana bakıyor baksana. Bakalım sarılıp çıtır çıtır oluyor mu? Sese bak. İncecik, incecik. Arkadaşlar biliyor musunuz? Vallahi incecik. Of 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 of. Ben ısırıyorum müsaade edin.
Afiyet olsun hocam.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Şöyle hesabınız efendim. Buyurun.
Hesap. Teşekkür ederim. Ne kadarmış hesap? Peki. Peki şimdi bakalım. Bir dakika ben göreyim. Evet lahmacun kaç lira? Açıklıyorum. Lahmacun sen kaç lira demiştin?
Kırk.
Sen?
20.
Lahmacun tanesi 28 lira.
Hidayet kazandı.
Hidayet kazandı.
Hidayet. Sen kazandın.
Olsun.
Evet. Buyurun gelin buyurun. Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet Şebnem nasıl buldun lahmacunu?
Çok güzeldi. Hamuru ince, kıtır kıtırdı. Lezzetliydi. Tabii biz böyle söylüyoruz ama şimdi canları çekecek bizi izleyenlerin. İnşallah onlar da buraya uğrarlar, gelirler, bir gün ziyaret ederler. Kıtır kıtır, çıtır çıtır lahmacunu yerler.
Yerler. Hidayet sen nasıl buldun lahmacunu?
E çok güzeldi. Çıtır çıtırdı. Tadı da çok güzeldi. Ben ben acılı yedim. Acılı seviyorum.
Hıçkırık tuttu galiba seni.
E biraz aşırı tuttu. Kola içtim ya gazlı içecek.
Bir de karnın doyunca insan hıçkırık tutabilir.
Evet.
Beğendin yani.
Çok beğendim.
Biraz acılıydı ama acısı nasıldı?
Acı, acı seviyorum ben.
Tamam peki.
Çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Peki arkadaşlar, iyi ki geldik.
İyi ki lahmacun yedik. Çok memnun kaldık. Ve gördük ki Bodrum'da son derece uygun fiyata her yerde, her yerde herkese uygun Bodrum'un her yerinde lahmacun yenilebiliyor.
Herkese uygun. Evet.
Abartı haberlere kimse inanmasın.
Yanmasın.
Lay lay lay.
La.
Arkadaşlar şimdi hep beraber lahmacun yemeye gidiyoruz.
O süper.
Süper. Şimdi ben bunu niye yapıyorum biliyor musun? Zaten alemsiniz. Sizi tabii ki yemeğe her zaman götürürüm de. Şimdi yaz gelirken diyorlar ya lahmacun Bodrum'da 200 lira, 250 lira.